Merhaba arkadaşlar, ben İnFeCtİoN GaMeRs'ten. Bugün sizlerle Golden Freddy ile ilgili teori <clears throat> e, bilgileri açıklayacağım. Aslında Golden Freddy hakkında pek bir bilgi bilinmiyor ama benim bulduklarımı söyleyeceğim. E, bana bak kalırsa en güçlü animatronik birinci oyundaki Golden Freddy. En güçlüsü. E, bakarsanız eğer yok olup gittiğini görürsünüz. E, o bir hayal ve hayal hayalet arkadaşlar. Ee, ona baktığımızda yavaş yavaş ee, size söyleyeyim. Ona baktığımızda yavaş yavaş yok oluyor. <clears throat> Şimdi diğer teorimize gelelim. Golden Freddy e, e, en eski e, animatroniktir ve her zaman da öyle kalıyor. Her zaman e, ismi yasını çıkartıyor arkadaşlar. Bunun nedeni sanki unutulmuş e, e, insanların aklına kendisini hatırlatmaya çalışıyor gibi. <clears throat> Şimdi diğer teorimize geçelim. E, neydi? Golden e, pardon. Golden Bonnie yani e, Springtrap işte gördüğünüz gibi e, gene altın renginde. <clears throat> Bence ikisinin de benzer yanları çok arkadaşlar. Bakın ikisi de altın. Golden Freddy de eskimiş. Springtrap de ikisi de altın. Ve ikisi de en güçlü animatronikler arkadaşlar. Gel, geçelim diğer teorimiz, te, te, teorimize. Eğer birinci e, oyunda beşinci gece geçerseniz garip kalın bir konuşma oluyor arkadaşlar. Sesi duyarsanız bana kalırsa e, o ses Golden Freddy'nin sesi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İyi, iyi oyunlar.